Ama niye? Niye? Senin için ağlamadım ben. Senin için göz, gözyaşı dökemedim.
altı Şubat'taki depreminden bu yana e, Akevler Mahallesi Melis Apartmanı'nda e, kız kardeşim e, oradaydı. Annemleri misafir olarak gelmişti Adana'dan. Üç yıldır takiben kız kardeşimi arıyorduk. Bunun için çok e, girişimler yaptık. Sağ olsun bu hususta savcılık zaten geniş bir araştırma yapıyordu. Bundan takiben dört ay önce e, bize haber geldi. E, bu haber üzerine bir eşleşme yapıldı. Anneme Fethi Kebir yaptırtırdık biz. Kız kardeşimin e, kabri Antakya Toygar Mezarlığı'nda tespit oldu, çıktı. İşte bunun üzerine tabii ki e, bugün Toygarlı'dan Antakya Mezarlığı'na nakil yaptırtırdık. Aslında ne söyleyeceğimi de bilmiyorum. Sevineyim mi, üzüleyim mi bilemiyorum. Ama en azından her zaman dediğim gibi kız kardeşimin bir mezarı oldu. Ben bütün bu acı günlerimizde, bu süreçte yanımızda olan tüm yetkililerden gösterdikleri özveri ve çalışmaları ve bizde destek olduğu için çok teşekkür ediyorum. Darısı tüm kayıp ailelere, sağ veya ölü bir an evvel yani çözüme ulaşmasına. En azından altı Şubat depreminde kaybolan kız kardeşimin bir mezarı oldu. Ziyaret edebileceğiz, duamızı yapabileceğiz. Kafamızdaki soru işaretleri kalkmış olacak. Yani gerçekten hani bilemiyorum.
Şimdi nasıl hissediyorsun abla?
Yani biraz şöyle getirdiğim o getirdiğime tabii ki tabii ki rahatım.
Vicdanın rahat mı? Yani kardeşine verdiğin görevi yerine getirmişsin.
Çünkü onun nerede olduğunu biliyorum. Allah yani takdiri Rabbim ilahinin, yani dedim ya cümleleri kullanmıyor, kuramıyorum şu anda. Yani tekrar diyorum, acı günde yanımızda olan e, bizim yetkililerden herkese ayrı ayrı teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum.
Bu da annemlerin yıkılan binası. Melis Apartmanı, üç blok yan yana. Kardeşim Nesrin Tuncer. Benim kız kardeşim oluyor. Ya biz uyuyamıyoruz biliyor musunuz? Gerçekten uyuyamıyoruz. Yani bize bağırıyor kurtarın beni diye. Yani psikolojik olarak da bozulduk. Yani psikolojik alt üst olduk. Kardeşlerimin de rüyasına giriyormuş. Beni kurtarın, beni kurtarın. Ya böyle bir şey gerçekten çok acı. Ya vicdanen de rahat değil. Ve ben annem babama söz verdim. Kız kardeşimi bulup yanına e, vereceğim diye. Ben diyorum ölü veya diri ben kız kardeşimi istiyorum. Bu da benim doğal hakkım, kanım, canım.